Şimdi stüdyodaki sıradaki konuğumuz sayın meslektaşım dermatoloji uzmanı Doktor Kadriye Akar. Bugün bize hyaluronik asit dolgularla ilgili klinik deneyimlerinden bahsedecek. Özellikle son dönemde uyguladığımız kadife dolguyla ilgili tecrübelerini paylaşacak. Doktorum hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Direkt konuya girelim o zaman. Hyaluronik asit nedir?
Aslında birçoğumuzun bildiği gibi hyaluronik asit bizim vücudumuzda olan bir madde. Yani bizim fibroblastlarımızdan üretilen bir madde. Ancak bu yaşla beraber azalıyor. Özellikle 30'lu yaşlardan itibaren azalmaya başlıyor. Yani bir bebek cildi terimi de oradan geliyor zaten. Çünkü bebeklerde hyaluronik asit oldukça bol miktarda üretiliyor. Ancak biz 30'lu 40'lı yaşlara geldiğimizde bu fibroblastlarımız ölmeye başlıyor. Biz o noktada ne oluyoruz? Kırışmaya başlıyoruz, çökmeye başlıyoruz. Ama tabii ki cildimizde sadece bizim cildimizi diri tutan hyaluronik asit değil tabii ki. Bir de derinin altında yağ petleri var. Bu yağ petlerinin de azalması neticesinde biz yaşlanıyoruz. Yani yüzümüzde bir takım çökmeler meydana geliyor. Özellikle de belli bir yaştan sonra ne oluyor? Göz altlarımız çöküyor, yanaklarda çökmeler meydana geliyor, nazolabiallerde çökmeler, yani şu burundan aşağı uzanan çizgilerde, yine ağız köşelerinde çökmeler oluyor. Biz tabii bunları adı üzerinde dolgu, yani dolgu maddesiyle bunları dolduruyoruz. Ve genelde de çoğunlukla hyaluronik asitli dolguları tercih ediyoruz. Çünkü hyaluronik asitli dolguları tercih etmemizin birçok nedeni var. En çok doğal olmasından dolayı, yani vücutta herhangi bir alerjik reaksiyon oluşturmamasından dolayı en çok tercih nedenimiz bu. Bunun haricinde de zamanla bunun eriyebilir olması, yani ortadan kalkmış olması. Yani şöyle ifade edeyim. Mesela sizin yaşlanma süreciniz devam ediyor ama bir tarafa bir dolgu koydunuz, o dolgu kalıcı. Ama sizin diğer bölgeleriniz çökmeye başlıyor. Bu defa ne oluyor? O koyduğunuz dolgu orada çok sırıtmaya başlıyor. Yani hani göze geliyor ve yüzde bir takım engebeler oluştuğunu görüyorsunuz. Şimdi bu noktada bizim seçtiğimiz hyaluronik asitin cinsi çok önemli. Neden önemli? Şimdi bir kere her şeyden önce alerjik olmayacak. Yani ciltte barışık olacak. Bu çok önemli. Cildin altında çok güzel dağılıyor olması lazım. Yani siz dolguyu koyduğunuzda orada böyle bir ciltte bir kabartı yapıyor olmaması lazım. Yani ciltte bütün olması gerekiyor. Bu çok önemli. En önemli şeylerden bir tanesi de zaman içerisinde bu dolguların yan etki profilinin olmaması gerekiyor. Şimdi zamanla dolgular kullanıldıkça biliyorsunuz bir takım alerjik reaksiyonlar ortaya çıkabiliyor bazı kişilerde. Sonuçta güvenilir olması. Şimdi bizim tercih ettiğimiz, yani benim daha doğrusu klinikte tercih ettiğim dolgu velvet teknolojisi, yani diğer adıyla kadife dolgu.
Şimdi benim bu kullandığım dolgu bütün bunları sağlıyor. Bir kere cilde enjekte ettiğimde ciltte bu homojen dağılımından dolayı bir kere o bahsettiğim yan etkileri görmüyorum. Yine uzun vadeli tedavide yan etkileri çok az. Şimdi dediğim gibi bir bölgeye siz dolguyu enjekte ettiğiniz zaman yani sonuçta aynı oranda eriyor olması lazım. Yani bir taraf eriyor, bir taraf tümsek kalıyorsa sonuçta bu da bir şey, hoşumuza gitmeyen bir durum. Dolayısıyla bizim tercih ettiğimiz dolguda böyle bir sıkıntı yok. Neden? Bunun yapısı gereği bu hyaluronik asitler zincirler şeklinde ve bunlar bir takım bağlarla birbirine bağlı. Yani bu burada kullanılan teknolojide bu hyaluronik asitler hepsi eşit boyda. Yani homojen dağılımda. Ve yine bu hyaluronik asit zincirlerinin bağlanma noktaları da yine eşit. Yani bir tarafta çok bağlanıp bir tarafta az bağlanmıyor. Neticede bu yapısı gereği bize de çok avantajlar sağlıyor bu dolgular.
Şimdi az önce ideal dolgu malzemesinin özelliklerini çok güzel özetlediniz. Dokuya uyumlu olması lazım, alerjik reaksiyon yapmaması lazım, asimetrik erime yapmaması lazım gibisinden. O kısım gayet iyiydi. Şimdi şunu sormak istiyorum. Şimdi bu hyaluronik asit dolguların elimizi kısıtlayan şeyi etki süreleri. Genelde 6-9 ay, maksimum 12 ay süren etki süreleri var. Bu yeni teknolojideki etki süresi ne kadar?
Bu yeni teknolojide etki süresi de uzun. Çok kısa sürede erimiyor. Daha uzun süre gidebiliyor. Bir de avantajlarından bir tanesi de çok az dolguyla daha fazla etki alabiliyorsunuz. Bu da çok güzel bir şey. Çünkü birçok insan sonuçta dolgu maddesi enjekte ettirirken biraz tedirgin oluyor. Sonuçta yabancı bir madde enjekte ediyorsunuz cildin altına. Yani bunun az olması da insanlara aslında güven veriyor. Yani az,
Sanki maddi açıdan da bir şey değil mi?
tabii o da işin ayrı bir boyutu kesinlikle.
Avantaj. Ben oraya gitti aklım.
Çünkü bizim bu dolgularımız gerçekten ucuz malzemeler değil. Sonuçta pahalı malzemeler kullanıyoruz. Burada hastalar için de aslında, danışanlarımız için de aslında bir avantaj. Bizim için de bir avantaj oluyor. Çünkü az parayla insanları memnun etmiş oluyoruz. Güzel sonuçlar almış oluyoruz. Bu da bizim için bir avantaj.
Bence de çok güzel bir avantaj.
Hı hı.
Başka diğer avantajları nelerdir? Siz dermatoloji uzmanı olarak neden bu dolguyu özellikle tercih ediyorsunuz?
Ben dediğim gibi az miktarda dolguyla daha fazla bir efekt aldığım için, güvenli olduğu için Dokuyla çok uyum sağladığı için, çok güzel dağıldığı için ve ileri dönemlerde dediğim gibi aynı miktarda cilt altında erime sağladığı için sonuçta daha doğal, yani verdiğiniz dolgu malzemesi zamanla eşit miktarda azaldığı için ileride de sorun yaratmıyor.
Evet. Hı hı. Evet.
Ve uygulama sonrasında şöyle güzel bir tarafı var. Enjekte ediyorsunuz dolguyu. Bir anda ciltte hakikaten bir kadife gibi bir görüntü oluyor. Bir ışıltı, bir parıltı. O dokuyu hissediyorsunuz ve ben en çok bu dolgu malzemesini yanakları şekillendirmede çok seviyorum. Yine aynı şekilde dudakları yaparken çok hoşuma gidiyor. Yani hastaların gerçekten uygulama sonrasındaki o aldıkları mutluluk, hani hissettikleri o görüntü, onlar mutlu olunca biz de zaten onlarla beraber mutlu oluyoruz.
Evet.
Şimdi bu yeni nesil dolgudaki uyum süresinden, doku uyumlu olmasından, etki süresinin uzun olmasından bahsettik. Bir de şunu sormak istiyorum. Uygulama sırasında herhangi bir yan etkiyle karşılaşıyor muyuz? Güvenli bir dolgu mudur?
Şimdi şöyle, uygulama esnasında yan etki biraz da tabii kullanıcıyla da alakalı, hepimizin bildiği gibi sonuçta bu işi herkesin yapmaması gerekiyor. Ben burada dikkatle dinleyenlerimizi de uyarmak istiyorum. Sonuçta yüzün anatomisine herkes hakim değil. Bu çok çok önemli bir mevzu. Çünkü bizim cildimizin altında damarlarımız var, sinirlerimiz var. Sonuçta orada yanlış bir damara yapılacak bir müdahale çok çok ciddi sonuçlara yol açabilir. Yani bu bütün dolgular için geçerli. Ama işte biz bu hyaluronik asitli dolguları tercih etmemizin aslında bir nedeni de o. Bir yan etki sonuçta bir hekimle karşılaşabilir. Ama bu işi yapan hekimin özelliği nedir? Anında müdahale edebiliyor olması. Yani yaptığı yan etkiyi hemen tedavi edebiliyor olması. O yüzden uygulayıcıların kesinlikle bu işi bilen, işin ehline yaptırmalarını tavsiye ediyorum. Çok ciddi yan etkilerle karşılaşılabilir. Sonuçta hepimiz medyadan duyuyoruz yan etkiyle karşılaşan insanları. Ve sonuçta gerçekten insanların psikolojilerini ciddi oranda bozabiliyor. Ondan dolayı mutlaka işi uzmanına yaptırmalarını tavsiye ediyorum. Yan etki derken dediğim gibi zaten tecrübeniz varsa yan etkiyle çok az karşılaşıyorsunuz ama önemli olan bir de sonuçta dolgunun da güzel olması lazım. Ben şimdiye kadar birçok dolguyla çalıştım. Mesela bazı dolguları uyguladığınız zaman farkında olmadan fazla enjekte edebilirsiniz cilt altına. Önemli olan onu dağıtabilmeniz cildin altında. Ama o eğer gerçekten bir kitle halinde kalıyor, dağılmıyorsa o da bizim işimizi zorlaştırıyor. Sonuçta hem orada fazladan madde kullanmış oluyorsunuz. Elinizdeki malzeme sonuçta çok kıymetli ve bunu dikkatli kullanmak zorundayız. Bu noktada Yani verdiğiniz alanda güzel dağılabiliyor olduğunu bilmek, bu kullanana da bir güven veriyor.
Evet.
Dediğim gibi ilerleyen zamanlardaki yan etkileri eşit oranda homojen olduğu için homojen dağılıp homojen erimesi de aslında bizim için bir avantaj. Sonuçta bir noktada kalıp bir noktada kalmıyorsa o da bir dezavantaj. Sonuçta yıllar sonra insanların görebiliyoruz. Ciltleri çok engebeli olabiliyor. Bu da bir dezavantaj. Tabii uygulayıcının maddeyi nasıl kullandığı o da önemli. Dediğim gibi burada tecrübe asıl <laughs> önemli olan, tabii ki tecrübe çok önemli.
El önemli, el mahareti.
Ama kullandığınız malzeme de sizin o tecrübenizi ve işçiliğinizi ortaya çıkartıyor. Sonuçta tabii ki her malzemeyi de kullanmıyoruz. Güvenmediğimiz malzemeleri kullanmıyoruz.
Bunu danışanlar sorgulayabilir değil mi? Yani bana şimdi izleyicilerimiz mesela işte gelip bana kadife dolgu yapın diyebilir size.
Hı hı. Hı hı.
Yani ya da bu kararlar nasıl veriliyor?
Tabii ki şimdi inanın bizim hastalarımız o kadar bilgili ki yani bazen biz onlardan bir şey öğreniyoruz. İnanın öyle bir şey çıkıyor ki takip ediyorlar. Diyorlar ki hocam şu çıkmış, bu çıkmış. Gerçekten bazen şaşırıyorum. Hastalarımız gerçekten çok bilinçliler, çok araştırıp okuyup geliyorlar. Sonuçta bu estetik ve kozmetik camiası hakikaten çok hızlı gelişiyor.
Hı hı.
Biz de boş durmuyoruz, biz de araştırıyoruz, yenilikleri takip ediyoruz, kendimizi bu konuda geliştiriyoruz. Sonuçta hastalarımıza birinci kural zarar vermemek, ikinci kural da tabii ki onları memnun etmek için uğraşıyoruz.
Bilgilerinizi de bizimle paylaşıyorsunuz. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Teşekkürler.
Dermatoloji uzmanı Doktor Kadriye Akar bizlerle birlikteydi. Kadife dolguyu konuştuk. Şimdi dolgularla daha neler neler yapılıyor anlatmak üzere dermatoloji uzmanı Doktor Bülent Bağcı geliyor.